İngiltere ve dünyadan gelişmeler. 15 Ağustos 2020 Gikder Haber Bülteni. Doğu Akdeniz'de Türkiye ile Yunanistan arasındaki gerilim tırmanırken Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu gün içerisinde İsviçre'nin arabuluculuk teklifinde bulunduğunu ve teklifi prensipte kabul ettiklerini söyledi. İlerleyen saatlerde ise Yunanistan Dışişleri Bakanı Nikos Dendias, Viyana'ya bir ziyaret düzenleyen ABD Dışişleri Bakanı Mike Pompeo ile görüştü. Görüşmede Doğu Akdeniz'de tansiyonun azaltılması konusunun ele alındığı bildirildi. Rusya Sağlık Bakanlığı, ülkenin geliştirdiği Covid-19 aşısının üretimine başlandığını ve önümüzdeki günlerde vurulmaya başlanacağını duyurdu. Amerikan Posta Hizmetleri mektupla kullanılacak milyonlarca oyun 3 Kasım'daki başkanlık seçimi gününde sayılabilecek kadar erken ulaştırılamayabileceği uyarısında bulundu. Seçimlerin ardından Belarus'u terk etmek zorunda kaldığını açıklayan ve Litvanya'ya giden muhalif aday Svetlana Tihanovskaya ülkedeki tüm belediye başkanlarına hafta sonu barışçıl eylemler düzenleme çağrısı yaptı. ABD Adalet Bakanlığı, ABD'nin İran'dan Venezuela'ya petrol taşıyan 4 tankere Tahran'a yönelik yaptırımları deldiği gerekçesiyle el koyduğunu duyurdu. Fransız Balıkçılık Federasyonu, Kuzeydoğu Fransa'da bir nehirde binlerce balığın ölmesinin ardından küresel gıda devi Nestle hakkında suç duyurusunda bulundu. Ensar Vakfı'nın yaptığı araştırmaya göre İmam Hatip Lisesi'nde okuyanların %73'ü bugün yeniden İmam Hatip'e gelmezdim diyor. %68'i İmam Hatip Lisesi'nden okumaktan memnun olmadığını veya kararsızlık yaşadığını söylüyor. Bu ve benzer videolar için sosyal medya hesaplarımıza abone olmayı unutmayınız.